Hala kafa topu oynuyoruz. Diğer videolarımda bulabilirsiniz. Ege Oyunda diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyuna gireceğiz. Arkadaşlar şu an oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar. Girdik şu an. Oyuna daha giremedik arkadaşlar. Yani şu an rakip aranıyor. Arkadaşlar rakibimiz arandı.
Maç başlıyor.
Burada özel güçler var arkadaşlar.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Bu oyunu herkes bilir, bazıları bilmez ama bazıları bilir arkadaşlar.
Ve zorlu mücadele başladı.
Tabii ki. İşte çok güzel.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şimdi şu adamı yensem çok güzel olacak arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu.
Şimdi.
Şanssız direkten sekti. Bomba özel gücü beklenmedik anda patladı.
Gol.
Gol!
Arkadaşlar.
Buzladı. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor.
At bakalım. Evet arkadaşlar attı bir golü.
Kafayla attı. Gol kafayla.
Golü.
Süper kurtarış. Kaleye baktı ve ağları deldi.
Evet arkadaşlar yine gol attım. Kol bozuk dedim arkadaşlar.
Müthiş karşıladı. Üstten gol top ağlarda.
Ah. Yine gol attım. Arkadaşlar adam sinirlendi valla.
Bu maç sürekli direği dövüyor. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Evet arkadaşlar.
Skor 3-2.
3-2.
Bu fark kapanabilir.
Arkadaşlar şimdi gol atarsam.
Beraberlik golü her an gelebilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara
Evet arkadaşlar. Yine gol attım arkadaşlar.
ceza sahasına doğru. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar yine gol attım.
Yerden gol peşinde. Top direği yaladı. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut?
Evet arkadaşlar yine gol attım. Adam sinirlendi arkadaşlar.
Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi.
Şimdi gol atmam lazım arkadaşlar.
Ve son 10 saniyeye girdik.
Az saniyemiz kaldı.
Topu 90'a taktı.
Yine gol attım arkadaşlar.
Yerden gol arıyor. Maçta son anlar.
Evet arkadaşlar.
Top kafasında, rakibin düdükle birlikte maç bitiyor.
Az kaldı arkadaşlar. Maç kazandık arkadaşlar.
Adeta gol yağmuru izledik.
Maçı kazandık. Sessiz ol. Maçı kazandık. Arkadaşlar maçı kazandık. Şimdi çıkıyoruz. Lobine dönüyoruz arkadaşlar şimdi. Annemin videonun yarısında bir sesi duyabilirsiniz ama sakın dislike atmayın lütfen kanalıma. Dislike atarsam vallahi ben biterim. Beni döverler. Çok güzel dislike atın lütfen. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de sizlerle ayrıca kanalıma yorum, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video burada biter arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.